Peki Leona niye böyle dalıyor? Oo, gördün mü?
Ne oldu?
İzlettin mi orayı? Ulti, E her şeyi nasıl doşladı? <laughs> Dibindeyken.
Güzel bir hile. Bak kendi takım arkadaşı bile diyor.
Kardeşim normal oyunlar basit olur, hileli oyunlar zaman alır. Her türlü kazanırız, sen rahat ol.
<laughs> Ama imkansız diye bir şey yoktur. Yakalayın Ezreal'ı.
148 36 to the 9.
Bir beğenin lan.
Represent the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün Tral oynuyoruz, full saldırı karşı takım. Hepsi çıtı pıtı ve Kara Sat Kayn var karşıda. Kayn. Kaynanan güzel mi? <laughs> Oğlum Kurikeri. <laughs> İsmi de Kuri. Ne oldu lan? He, kim kimi moruk kendi payının hadi bakayım. Nereye nereye bebeğim nereye? He, içinden mi geçeceğim duvarın? Duvarın içinden vur ben de. He, sen ne oldu? İçine doğdu, çalıya geldi sanki.
Kanka LB'nin cana bak.
Kanka hemen bakıyorum. Bakıyorum. Oy baba baba baba. Baba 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 baba. Q skillim adı sıfır lan. Aşağı kaçır. Lan nereye?
Sana geliyor lan, sana geliyor.
Niye oraya geliyor? Kola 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 kola.
Benim
<laughs> Sürpriz. Ağlayacağım mı lan sen? Kuru keri. <laughs> Çok hoşuma gitti şu an. Ne demekti bilmiyorum ama Kürtçe bir şeydi ama hatırlamıyorum neydi.
o kuzu yeri değil mi?
Ha, şimdi beyler döndük, ne dedik, saldırırız dedik. İlk olarak mahvolmuşumuzu çekelim. Ayakkabım bir de bu yapalım. Oğlum almış eline egzoz borusunu, bu da var ya. Bak gitmiş topa, topta ölmüş. Kankam onun W'su var şu an. Base atıyormuş gibi yapsana şurada. Şurada base at, ondan sonra sana gelsin, sen de ona Q at. Gelecek W attığı zaman Q atıyorsun. Atmadı.
Base atıyordum. <laughs> Biraz daha dursam base'e gitmiştim şu an.
W attı, Q attın. Bitti bitti, bu iş burada biter. Bu iş burada biter. Bu değil mi lan? Ha bu. Ota giden. <laughs> Ha ikinci kuri de burada. Baba bak kuriler toplanmış. Kuri sana geliyorum. Niko hemen hemen söyledik. Hemen minyon oldu. Şu minyon, şu minyon. Oğlum kaçma lan, kaçma lan. Niye kaç? Oo buralar kapıştı. Ayrılık oldu. Her şey bitti. Ne oluyor oğlum? Niye ışınlanıyor bunlar? He. Kardeşim Melisi. <laughs> OCV Sevali İtali. Ne oldu lan? Öldün mü Kuri? Kuri biz yanıyoruz Kuri. Yandık bittik. Sağlık olsun. Neyse ayakkabıyı çekelim. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Sen bir savaşçısın. Dikkat et. Yavaşlattım. Ölme lan. Lan tüh lan. Allah'tan minyonlar bloklamadı beni var ya. Neyse flash aldık. Şifa aldık. Her şeyini aldık. Sen ne yapıyorsun Kuri? At skill at Kuri. Atsan oğlum artık. Oo beni kesecek baba baba. Yani beni mi keseceksin sen? Kesti lan bu arada.
Aha, intikam geliyor. İntikam çok yakında Vayne. Vayne kendini salma. Go Vayne. Go stun at oğlum şu adama. Şuna vur, şuna vur, şuna vuracaksın. Heh, aferin lan. Aferin lan. Vur, yok et ve parçala taktiğiyle girdik. Ama Vayne'den hiçbir cacık olmuyor beyler. Evet, ondan o mesafeden yemem ben Q. Vayne hala kovalıyor. Sen ne salak bir adamsın ya. Aha. Eşkişkin var botta. Oynadık kanka orayı. Oynadık burayı.
Geldim bro.
İçinden geçtik oranın. Oy süper. Süper tuttunuz. Sen gel. Sen gel oğlum. Sen zıplattın. Yapıştırdın. Stun attın ona. Kaçama bir yere. Yapıştır lan ya, yakala lan. Helalsin lan. Helalsin lan. Yedik onu yedik. Adamın dibisin Leona be.
Gel buraya oyna.
Adamsa Allah, Leona'nın önüne geçelim keşke. <laughs> Leona affet beni. Refleks olarak. Oy ne lan? Dın ay kanka.
<laughs> Oha set vadi falan alıyor oğlum.
Babam dur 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 dur, ben buna ayar oldum bak, ben buna benim dur dur öl, ölmezsen kendimi affetmem. Öl öl öleyim öl. Güzel güzel güzel.
Orada fake'ini kessen çok gülerdim ha.
Vallahi ben de çok ağlardım. Şimdi beyler can çalmalık saldırı hızı lan, ne can çalması dur. Ver saldırı hızını baba. Buradan şimdi 1 AP 2 AP 3 AP var karşıda. Bunu yapıştırdık mı mis. Aha Morda'ya bak. Morda'ya bak. <laughs> Bro. Kanka onu mu alacağım, beni mi alacaksın? Kanka ikimizi de almayacaksın sanırım. Okey. Kanka Leona'nın burada ne işi var? Nasıl ruham atıyor?
Kim o?
Leona. <laughs> Vayne öldü.
Kafayı yemiş o ya.
Abi bak Vayne hak ediyor ama tamam mı? Ben olsam ben de o çocuğun yanında oynamam. Bak adam burada tamam mı?
Hı-hı.
E atsa duvara girecek. Takla makla atıyor. Yürüyor muruyor. Geniş alıyor, böyle bir şeyler yapıyor.
O zaman gel gidelim kesek botu.
Melisi. Acaba adı ne?
Acaba.
Allah Allah. Bak bizi fark ettiler. Hemen fark edilir mi ya baba ya? Çok erkensiniz ya. Aliyan senden güzel bir Q bekliyorum bu fake'i. Ay ya kıs kıs kıs. Evet Aliyancım. Şaşırtıyorsun beni bugün.
Ama kardeşim adam E, Q, W, ulti.
Olur öyle, olur öyle. Hop. Kaçtık bundan.
Oğlum şey gelmiş.
Allah. Gördüm.
Karlı kayın ormanı.
Karlı kayın, karlı dağlar. Bu nasıl bir fight'tı lan? Hiçbir şey anlamadım ben.
Kestik işte birini be, boş ver.
Dalak mı, kesek mi, yakak mı, yıkak mı?
Hop. Hop.
Ben zorluyorum. Ama içime evet varmış.
Aha ultisi varmış oğlum daha.
Sağlık olsun.
Evet.
Burayı sana yazarım ben.
Burayı kırma bot.
<laughs> Bak bak bak, Niko'ya geliyor, sana geliyor Lilika. Ben de ona geliyorum. <laughs> Bu tuttun, süpersin adamım. Ana.
Oğlum burada şey buraya gelmiş lan.
Kanka sana gelmiş ya, baksa şey ya. Yakala onu, yakala onu. Yakala onu. Ha, patlatma onu, süper yavaşlasın, tamam. Şimdi patlat ikisine birden. Hangisi gerçek bilmiyorum ama ikisini de öldürdüm.
Ne kanser bir karakter ya.
Bu arada az önce LB'yi arıyorduk ya.
Aha.
Adam soloya gitmiş, seti kesti soloda.
Şaka yapıyorsun ya.
<laughs> Vallahi.
Oy oy ölüyorum. Şundan can toplayıp kankam geliyorum ona. Allah geçmiş olsun. Ben bunu keser miyim lan?
Yeter.
Bence keserim. İçinden bile geçerim.
Oo, ne vurdu lan?
Rim rim. Cidden bitirmiş adam. Benden çok item var. Bak geldi lebe.
Aa LB.
Lebe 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 lebe.
Yakınım.
Gelsin oğlum gelsin. Ha geri dönmüş, seni kesmiş.
Evet, yakınım kanka.
Ben de burada adam bekliyorum.
Ben de orada <laughs> bekliyordum, buradan çıktı beni kesti.
Şimdi ikinci saldırı hızını da bitirdik. Sırada ne var? Aa Kraken ya da Guinsoo. Ezreal. Hadi oğlum. Abi adam güzel fake atıyor yalnız ha. Ama bir yere kadar o fake'ler yavrum. Bir maliyeti var, takvimi var onların. Bitti. Of kanka bura çok karışık. İstersen çıkmayı.
Kanka ben ölüyorum.
İstersen çıksın Alihan.
Ölüyorum.
Ölme ölme ölme. Yapabilirsin. Yapabilirsin. Tut onu.
Beni kesecek.
Kim kesiyor? Kankam dayanırsan oraya gelmek üzereyim.
Gel bro.
Üf, onlarda ne para var biliyor musun? 1K var orada en az.
Yemin et.
Bir de kendileriyle 1.5K. Geldim. Az daha dayan. Geldim arkadan. Bastım. Bastım tekmüye.
Kanka ben öldüm ama sen oraya aldırdım.
Aldım aldım aldım. Eyvallah kardeşim. Lan hangisi gerçek? Ben anlamıyorum ki baba. Istır ıstır ıstır ıstır. Ay gidiyordum lan az kalsın.
Allah gidiyordun ha.
Vallahi geri döner dedim, dönmedi.
Kaç aldın lan? 750 milyon 1500 falan aldın ha. İyisin ha.
Evet diyorum ya ben. Hesaplayıp geldik baba ona göre.
Birazcık tank olman gerekebilir.
Şimdi beyler Guinsoo'yu da aldık. Full saldırısı demiştik. Tam gaz devam ediyoruz. <laughs> Yo Kraken alacağım.
Haşmetli al istersen.
Oğlum bu da gelen geçen vuruyor bu Morde'ye bak. 2-10 oldu adam. Kıyamam ya. Nikko Nikko.
Burada bir adet löbe var.
Burada bir adet Nikko var.
Ezreal da orada, Kayn da orada.
Nikko.
Herkes orada kanka, çık orada.
Nasıl çıkayım kanka buradan? Abi bunlar niye böyle bak? Nereden gördüler beni de bir anda geldiler buraya?
Ha niye gidip soloyu tutmuyorlar da 5 kişi seni kesiyorlar orada, onu anlamadım.
Abicim solonuz yarılıyor. Ne işiniz var alt ormanda? Hepsi böyle saniyesinde belirdi ya. Karşı bayağı tryhard arkadaşlar. Bak. Kankam mid'e geliyorum. O Ezreal'ın anlamadığım bir hareket garipleri var. Onu biçeceğim. Biçeceğim onu. Üf süper tuttum. Tamam süpersin. Herkes oraya giderken ben Ezreal'dan.
Burada Kayn'ın içine girdi lan bunun. Oğlum Kayn ölmedi ha.
Kanka Ezreal beni attı ya. Bak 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 şimdi de topa çıktılar 4 kişi. Ulan oğlum insafsızlar. Beyler biz de çok çabuk eriyoruz. Öyle bir sıkıntımız var. Ama ve lakin şunu çıkarırsak bir çıkmadı ki lanet olsun çıkmadı. Şöyle araya giriyorum. Kim gelirse önüme vuruyorum. Aldık aldık aldık. Neyle öldü lan o? Neye öldü lan o?
Öldü, bana ayağa attım.
Ha ha. Ne oldu oğlum? Penta mı çaldın? Nerede o adam?
Harbiden lan.
Bir tane de adam vardı.
Lan LB de bir canla kaçtıydı.
Evet.
Lan ne öldü lan o?
Abi Gromp öldü.
Ciddi mi lan?
Valla. Bir de 650 gold verdi Gromp ölüp.
LB kaçmamış, ölmüş oğlum.
Tamam öldü.
Ha bilmiyorum ki. Bir canla bıraktım, yanıyordu en son o. Aha aha açıldı. Açıldı hemen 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 fark etti. Bak bak bak. Hemen fark eder mi bir insan ya? Alttan Ezreal geliyor, Ezreal geliyor.
Oğlum hepsi geliyor.
Ezreal'a yapış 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 yapış.
Tuttum galiba.
Vallahi ben de vuruyorum birilerine, vuruyorum birilerine. Niko çalıdan çıkıyor ben. Ha Ezreal öldü, tamam. Tamam, Kraken de bitti.
Ebe öl lan, cana bak.
Ne be, ölür mü be? Beyler ölümsüz kalkan yayımızı da çekelim. Bana birazcık kalkan lazım olacak aynen.
Oğlum böyle çekişmeli oyun ha. En sevdiğim 40'a 40 kanka.
39'a 40 kanki. Yeniliyoruz.
Ben hemen 40'a 40 yapıyorum bir saniye.
Hemen yap 40'a 40. Set set seterek. Anladın espri.
Anladım. En iyi.
Allah.
En iyi sensin.
En iyi. Ezreal aşağı ormanda. Anladın?
Anladın? O zaman yukarı ormana girelim.
Oo, baskın var. Lan öyle bana SS atma. İki tane vururum kafana. <laughs> Dön arkaya.
Aha.
Dön arkaya. Yapıştır yapıştır. Çek çek çek. Bir gidemiyorum, adamın yanına gidemiyorum. Baba böyle bir şey var mı ya?
Hala ölüyorum.
Ölme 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 ölme. Aha Morde.
Aha.
Beni bırakın, bana onu bırakın. Gel Morde. Gel lan beni gel.
Arkada da Ezreal var ha.
Ezreal hiçbir şey yapamaz bana. Morde gelsin karşıma. Çık lan karşıma. Ha? Gel lan. Ha? Al be oğlum. <laughs> Asist aldı. Alamadın. Baba çara bak benim. Aha Ezreal, Ezreal koş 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 koş. Koş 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 koş.
A
Beni de kayıtlayabilir.
Oğlum o ne la?
Nereye kayıtlıyor lan? Öldü lan. <laughs> Ama fena oynuyor çocuk, helali var.
Bence o adam script bu arada ne?
Ben de öyle düşünüyorum ama bir şey de demek istemiyorum. Çok hızlı skill atıyor, çok hızlı düz durup skill atıyor falan ama bilemiyorum.
Evet. Milisaniye yani hiç kaçırmıyor.
Evet <laughs> kankam Leone'ye çöküyorlar.
Geldim.
Oraya yetişirsek var ya duman çıkartırız oradan. Oy olur öyle şeyler.
Script o adam ya. Görmedin mi nasıl geri adım atıyor direkt?
Bence de bence de bence de. Öl lan. Öl öl öl. Var onda bir şeyler kanka ama. Yani böyle oynaması zor.
Lan.
Bak ana. Az önce ulti atmadım bu. Ha tuttunuz da. Nanay. Bu ne yapıyor lan? <laughs> Yok ettim onu. Ezreal geldi, Ezreal geldi, Ezreal geldi. Yapıştırın yapıştırın. Ye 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 ye. Kuzi varken, buzi varken, cumburlopun sağlamken ye. Fake'ini, gerçeğini, her şeyini kestim. Sen de gel.
Oğlum 4'te 4 lan.
<laughs> Ne oldu lan orada?
Ha biri fake'iymiş. <laughs> Ben onu da 4 sandım.
<laughs> Aynen. <laughs> Ben bir coştum orada.
Orada orada.
Morde, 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 tikiz. Setlere gidiyorum. Morde aşağıda oğlum. Ha, adamdan koridorda yedin adamı bitirdin. Real'de kapışmaya korkuyorsun. Beni al, beni al ha adamsın.
Tık tık. Kanka ejder çözelim. Kanka adamların ormanını da temizliyorum. Level alamasınlar.
Tamam.
Herkes topta. Düşman görebiliyor musun Alihan oralarda?
Buralarda yok.
Herkes sende oğlum, nasıl yok?
Al işte ya.
<laughs> Ha, iyiydi iyiydi iyiydi.
Benim silahımla beni mi vuruyorsun lan?
İyiydi iyiydi. <clears throat> Aha. Helalsin Alihan. Bunun flash'ı yoktu. Hızı verdim bana. Hop ıstırdım onu, ıstırdım seni, ıstırdım. Kaçamam bir yere. Bay bay dedik buna. Devamı nerede?
Nice.
Devamı var, arkada var lan.
Mid'de.
Ezreal. Ölümün dansı bebeğim. Geri geldi. Kanka tuttum tuttum tutamadık. Alamayız o Ezreal'ı.
Hani Ezreal baksana direkt geri adım.
Kaç kaç kaç, skip kanka bak. O kadar iyi oynayamaz bir adam. Alceste gibi oynuyor adam. Aman hocam, aman hocam dikkat et. Kaç, önündeyim, önündeyim. Baksana baba.
Alacağım.
Baksana baba, adama bak. Bak bak. Bak bu ne ya? Baron gitti artık, yapacak bir şey yok. Abi Sett niye böyle yapıyor ben anlamıyorum. Niye olaylardan alakasız takılmaya başlıyor bu?
Peki Leona niye böyle dalıyor? Oo, gördün mü?
Ne oldu?
İzlettin mi orayı?
Nereye, ne oldu?
Burayı izletmiş olman lazım.
Oradaydım zaten.
Hayır ya.
Dojladı mı?
Heh.
Bak bakıyordum ya.
Dakika 33 tamam mı?
Şey mi? E'sini dojladı değil mi?
Ne sisa ulti her şeyi nasıl doşladı? <laughs> Dibindeyken.
Is normal.
Utanmasa Q'sunu doşlayacak.
Güzel bir hile. Ezreal. Reportla direkt şu an reportla kanka o çocuğu. Bak kendi takım arkadaşı bile diyor. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Yemez ki kanka.
Bak bak görüyor musun? Görünmeyen yerlerden atıyorum skill'leri hepsini doşluyor.
Yemez ki kanka. Hop.
Bak oho.
Adam benim evimi dojladı lan az önce. <laughs> Ol onu. Tamam yakaladık onu, süpersin.
Ezreal var arkasında, dikkat.
Yapacak bir şey yok ona. Kanka artık Ezreal'a düz vura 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 kesiyor.
Bak aldın onu, aldın onu, aldın onu.
Aldım onu, aldım onu, aldım onu.
Nasıl yedi bait ama.
Vay vay, ben bir gaza geldim lan. Keşke yapmayaydım. Orada var. Yakalar mısınız onu? Ben bunu yakalarım sanki. Onu da attım. Ana! Kaçışa bak lan adamın.
Oğlum.
Ben bunu inat ettim ben bunu. Ya beni kesecek ya ben onu keseceğim. Heh, öldürdüm. Ne oldu orada?
Bak hele, bak hele, gel gel.
Bahane bahane geliyorum. Ah. Ah. Aha, o bana geliyor. O bana geldi. Hoş geldin hayatım. Geri mi gideceksin? Ay babanın.
Geri gidecek.
Abi Sett niye alakasız oynuyor, beni deli ediyor bak. Neyse hashtag meştek alırsak belki Leon'a da tutarsa bir şekil yapabiliriz o Ezreal'a. Script mikrit ama yani Allah'tan ben düz vuruyorum. Bebe ejder ejder. Baba açtan en iyi bir işe yaralan. Gelmiyor zaten fayta mayta. Tamam. Üçüncü ejderimizi de aldım.
Kardeşim normal oyunlar basit olur, hileli oyunlar zaman alır. Her türlü kazanırız, sen rahat ol.
<laughs> Ama imkansız diye bir şey yoktur. Yakalayın Ezreal'ı. Şunu alayım kanka, buradan hız kazanırız. Geliyoruz.
Adam kusursuz oynuyor ya. Hop selamun aleyküm bro, ne haber? Ha bunu öngöremedin değil mi? He, bunu öngörebilecek bir hile yok çünkü. Vay babana. Şunu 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 tamam. Bu fake. Fake lan fake. Bak ısırdım öldü zaten lan. <laughs>
Nice.
Benim karaktere bak.
Çıldırıyor senin karakter. Kim?
Ne yapıyor bunlar? Bunlar ne yapıyor bunlar? Aha. Geberdi lan. Kovala onu. Tırrı. Hop. Kaçma oğlum nereye? Sıkışırsın öyle işte. Bunlar. Bu adam nasıl 700 gold veriyor? 10k para oldu bende. Kanka ne yapalım biliyor musun? Bayağı bottan yer alalım. Botu da açalım. Abi peki evet niye mid öyle oldu?
Midi açtılar.
Mid açıktı ama o oyun bitmeye gidiyor. Baba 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 tiplere bak. Siz hayırdır oğlum?
Bak nasıl doşluyor hemen. Ulan var ya.
Hayırdır ulan? Hayırdır lan? Şşş, sen script sen bizde dojucu. Ha öyle kaçacaksın. Ananı bir tane yedim yamuldum kanka. Ben gidiyorum barona.
Fark ettim.
Baba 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 Leona kovalıyor. Sanki tutabileceksin Leona. Hadi lan dene bakayım. <laughs>
Kuleyi aldılar ya. Şaka maka. Bir kulemiz kaldı ha.
Ya bir şey olmaz canım. Bir tanesi kalsın yeter.
Barona bak.
Evet şimdi bir baron alıyoruz, oradan bitireceğiz inşallah. Kanka kan geliyor. Vallahi de kan geliyor.
Arkaya bir totem lazım ya.
İnşallah. 1200 1200 1200 alamadı alamadı alamadı, yetişemedi. Ama arkadalar. Gel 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 gel. Ezreal de burada bir yerde. Şşş, ya babacım sen nesin ya? Aha Aliyan düştü. Aliyan tentin gitti deme bana. Set bizle oyna oğlum. Aha vallahi set de yok oyunda, 3 kişi kaldık. Set sana hiçbir şey demiyorum ya. Aha, aha, aha. Oh. Aliyan geldi de burayı kaybettik.
Alo.
Hoş geldin canım.
Brom hoş geldin de çok büyük bir sıkıntımız var.
Ne oldu? İnternetin gitti değil mi? Elektrik.
Elektrikler gitti. Tamam mı?
Laptoptasın.
Laptop'tayım. FPS'im 20.
Oo.
Bir şey takılı olmadığı için kendi şarjımdan oynayacağım.
Kaç dakikan var? Kaç dakikan var laptopta şarjın?
Yo, oyunu bitirir. Şarjda sıkıntı yok. Sadece FPS'im 20. 20 FPS oynayacağım yani.
FPS'ini arttırabilirsin. Güç ayarlarına gir kanka. Güç modunu al. Güç performans yazıyor, ona tıkla. Anladın mı? Çıktı mı pil ayarları, güç ayarları? Pildeyken, şarjdayken muhabbeti var orada. İçine tıklayıp içinden işlemci gücünü arttırsan ekran açman lazım. Çok uzun sürer şu an.
O zaman boş ver lan.
Yapamadıysan. Aynen.
Öyle oynayayım ya. 40 FPS olduğumu unutmadan oyna da. Challenge işte kardeşim.
Evet açabilirsek. Şöyle kovalayayım. Şöyle bir skill attırayım buna. Tamam yavaşlattım. Flash da aldık. Süper. Arkadalar. Arkamızdalar. Evet Ezreal da.
Kanka Ezreal gelirse sıkıntı, base atıyor.
Ezreal midde. Midde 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 Ezreal. Tamam süper. Hadi bunu yakalayalım ya. Artık bir şeyler yakalayalım baba ya. Böyle olmaz ya. E attım. Yakaladık. İçime girecek kanka. Şöyle köşeye geçtim ben kendime.
Bana çok yaklaştırma lan onu.
Tamam tamam tamam. Süper. Devam kankam buradan.
Nice.
Ezreal şimdi gelecek.
Devam bro.
Öyle benim flash yok. Keşke.
Ezreal hala midde.
Tamam skillim olsa keşke.
Yaracak ha.
Attım E'yi. Tuttuk süper.
Bitirir mi?
<clears throat> <clears throat> Flash aldık, okey.
Kanka Ezreal bitirir.
Kanka bitirir mi bitirir? Dön.
Bitirir.
Dön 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 dön.
Abi set bitirmiş lan.
Oha!
<laughs>
What the heck? <laughs> Lan adam oyun boyunca bir fayda gelmedi. Oyun başından beri yapmak istediği buymuş demek ki.
Vallahi.
Evet arkadaşlar, garip bir sonda <laughs> umarım video hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan beğenip abone olmayı, zil açmayı unutmayın. Sağdan dünkü videoya gitmeyi unutmayın. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Alen laptopuna sağlık.
Eyvallah kardeşim.